Merhaba doğa sever arkadaşlar, karavan tutkunları. Bu videomuz Foça, İzmir e, yol manzaraları, e, Foça'daki Ala'daki kampımız, İzmir yolculuğu, İzmir'deki buluşmalar, Foça gezisi ve Foça'daki kampımızla ilgili hemen başlayalım.
Bir saat elli dört dakika varmış İzmir'e.
Foça'ya.
Foça yaz. Bir saat böyle gider, elli dört. Bir, bir, bir saat gibi olacak Foça.
Bir şey söyleyeyim mi?
He.
Çok düştü.
Nasıl düştü? Düşemez elektrikler. Güneşte.
Vallahi low'dadır şu anda.
Neden? Güneş paneli çalışıyor çalışıyor.
Yok, low başka şey miydi o kirli su ya. Komple tamam, elektrik iyi komple.
İnince bakarız anne.
Buradan servet.
Babam zaten şöyle şeylere çok geriliyor. Dur yere adamı.
Gerilsin biraz. Hep gerilmek olmuyor. Ya germek olmaz. Araba gerilecek.
Baksın iyidir aslında Servet. Her şey kontrol etmesi güzel. Önceden bilmek iyidir. Normal şartlarda düşmemesi lazım. Bir şey olursa sıkıntı. Dolabımız, yerlerimiz kamyon.
Foça'ya da bir saat otuz beş dakika.
Ha öyledir. Demek yolumuz doğru gidiyor.
Ayvalık Foça arası muhteşem manzaralarla karşılaştık. Yolun kendisi zaten yeterince macera.
Yavaş yavaş yavaş. Evet, İzmir il sınırlarına girmiş bulunuyoruz Bahçeli'den. Ayvalık
Duvara şeye gidiyorum ben. Bulamadım artık.
macerası bitti. İzmir macerası başladı. Hadi bakalım, vatana millete hayırlı olsun. Sağda karavan geçiyor. Bergama'ya yirmi, İzmir'e yüz on kaldı.
Alsancak'a gitti. Karşıya
Türkçüymüş sen.
Türk.
Burada Türkçe anladım yavaş yavaş.
Masmavi bir gökyüzü, her tarafı maceralı, sağlı solu, yeşilin her tonunda renkler.
Bunlar çok güzel ya, asker gibi dizilmiş. Baktığında öyle görünmez de burada alttakiler görünmüyor. Sadece onlar görünüyor.
Foça hakikaten muhteşem yer. Neredeyse karavanla her yerinde kalabileceğiniz bir yer. Çok sakin, çok güzel yerler de bulduk. Ancak e, güvenli olsun diye yine karavancıların kalabalık olduğu bir yerde konakladık. E, Ala Belediyesi'nin yaptırdığı karavan kampında kaldık. Su, elektrik, hatta sıcak su banyo bile var ve bedava. Sağ tarafı deniz, sol tarafı orman.
Geçmiş olmaması mı?
Yok. O da güzel.
O iyi, huzurlu bir şey.
Ala'da belediye böyle güzel bir yer yapmış. Gördüğünüz gibi duş ve tuvaleti de var. yirmi dört saat açık. Karavancılar da bu fırsatı kaçırmamış, buraya toplamış. Şöyle bir şey alalım şey. Gördüğünüz gibi biraz önce
Neyse bir tuvalet. Vallahi helal olsun.
değil mi Serhat? Çok güzel tuvaleti.
Tertemiz.
Temiz.
Ali Ağa Belediye Başkanı'nı kutlarız. Saygılar.
Evet. Teşekkür ediyoruz kendisine. Arkadaş da yerleşik hayata geçmiş. Alanya'da şey. Yeri olduğu için.
Bunlar Alman.
Hangisi Alman?
Bu Alanyalı.
Öyle mi? Almancı yani.
Konuştun mu?
Alman. Almancı değil. Alman.
sıfır yedi plaka. İyi. Bak Slam kart.
Konuştun mu anneciğim?
Konuşmadım ya. Sadece gördüm.
E ben de gördüm ama Alman olduklarını düşünmedim.
Girişi böyle, çıkışı böyle. Sol tarafı tamamen alaya, denize bakıyor. Akşam çok güzel yakan suya. Sağ tarafı da gördüğünüz gibi çok güzel bir orman. Tavsiye ederiz. Yağmur yağdı. Her yer tertemiz video için ve fotoğraf için çok güzel bir atmosfer. Çok sakin bir yer. Güzel uyuduk. Değil mi Serap?
Güzel
Yağmur da yağdı. Şöyle karavanları da şey buradan da fotoğraf. Burası hala. Bunun ilerisinde de bir park yeri var. Burası daha da sakin.
Kendisi güzel, insanları güzel, gezmesi güzel, manzaraları güzel, gezecek yerleri güzel İzmir'in objektifinize takılan güzel manzaralarla sizi baş başa bırakıyorum. İzmir'den ayrılış. Urla'ya doğru devam ediyoruz. Bir saatlik bir yolumuz var. Bu akşam Adria kampta konaklamayı düşünüyoruz.
Dolu yağıyor.
İzmir Basmane'den efendime söyleyeyim konağa doğru ilerliyoruz. Şehir merkezinde bir trafik var.
Her yerde trafik var demek ki. Atmosfer bu. Burası İzmir'in.
Orada Söğütçü'ye belki gideriz diye şey yapmıştım.
Oo ustam.
Hayırlı işler. Bunun da aklı başka yerde kardeşim.
Ama abimin mutlu çekmiş ya.
Öyle mi? Vay anasını sayın seyirciler.
Ticaret bot.
Gerçi o yemiştir zamanında.
Yavaş.
Yedim kanka.
Yavaş yavaş.
Allah var.
Kilit mi?
Yol ayrımı var. Ha. Bizi atacak sağ.
Yavaş yavaş dikkat et sağına.
Değil mi?
Ulan İzmir'in kartı.
Neyse.
Karavana imrendim.
Onu da çekebilirim.
Benim de o buranın hiç neydi? Yine başlamış.
Bak buraya gelecektik demek. Bravo Park'a.
Burada rahatmış değil mi?
Daha mı yakındı? Ben hedefle, hedefledim sizlere.
Nereye?
Daha mı kolaydı?
Konağa.
Niye aldın mı yüzmeyi?
Ne yapacağım? Döveceksin. Baktım. Mecbur alacaksın.
Abi Cunda'da suya gireceğim. Annem Bornova metrodan indim. Altyapıdan metro deyince
Bugün de gün batımı böyle işte. Sıcak ülke diye geldik İzmir'e.
Fena coşacak gibi ha Serhat Hanım.
Arkadaş dolu kar tipi.
Coşacak mı?
Evet öyle gibi.
Ya o nedir ya?
Niye hep gerilim veriyorsun ha?
Biz buraya sıcak ülke diye gelmedik mi? Geldik. Neye rastladık?
Bize öyle dedi.
Felaket bir dolu yağıyor.
Baktık da şeye. Beşe kadar yağmur. Şu an buz olmuş.
Sözleşme mi var senin?
Güzel güzel lazım ya bu yağsın. Maşallah.
İzmir sahildeyiz. Muhteşem bir dolu, kar, yağmur eşliğinde. Urla, Adriya Kamping'e doğru yol alıyoruz. Yarım saatimiz kaldı.
sade bulutları.
Ne bileyim ne bulutlar onlar. Karavanda biz dışarıda otururken ne kadar sinek varsa ışıktan içeride olmuş. Karavanın içi komple sinek.
Video Çünkü ondan kaydı.
E olsun, siliyorum ben istersen.
Yok yok e, ondan demedim baba, yukarıda yazacak sayısı diye çekmiyorsa bas diyecektim ona.
Ha.
Sesinden dolayı oldu. O sinekleri abi sen görsen kaçardın arabadan. Abartısız. Çok vardı. Dedim ya, bir tanesi.
Karşı, karşıya.
Ha. Onu içen çavuşlardan öğrenmiştik. İzin olur olmaz oraya giderler. Yani bir iki defa şeye falan geldik. Kemeraltı, konak, monak tamam ama hiçbir şey yapamıyorsun askeri.
Ay ama Ne oldu? Kedi var da.
Onu birinin alması lazım oradan.
Anne.
Onu birinin alması lazımdı. İndiler mi?
Bilmiyorum.
Evet, indiler.
Aldılar mı?
Aa, yani biri indi, kovalayacak artık.
Alıyorlar. Ha.
Trafik ışığı falan şehir içi.
Neyse.
Bu manzarası buranın manzarası.
Eşyalar çok çarpmaya başladı birbirine.
Tamam. Aha. Terslik var ya.
Ne gibi?
Hayır, bana şey
Bu araba bize doğru geliyor sanırım.
Bırakalım dedik ortada tam.
Başında.
Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Bayağı sert viraj. Girişi burası.
Gerçekten ısırdı.
Ya ben de bunları özlemiştim ya. Fotoğrafını çektin mi?
Çünkü alınca hissediyorsun yani. Çok tüylü olduğu için genel olarak
Evet.
Genel olarak Bu çarşının adı neydi? Malkaça Çarşısı. Özelliği nedir? Yani Malkaça diye soruyorsun. Çıkıyor musun yoksa? Evet. Böyle böyle şeyler var. Malkaça Çarşısı, Urla. Gayet güzel. Burası ne sokağıydı? Burası mı? Urla Sanat Sokağı. Bir sanatçı olarak nasıl buluyorsunuz o sanat sokağı?
Keyifli, güzel. Güzel, güzel.
İyi.
Bir tane çocuk var.
Aynı Kıbrıs gibi geliyor bana. Merhaba. Bir otur bakayım şef. Efendim nasıl?
Hoş.
Rahat mı?
Rahat.
Nasıl buluyorsunuz efendim oraları?
Güzel ya. Yorulmuşum zaten.
Güzel.
Neyin özelliği var bu?
Yani enginarın bu bölgeye has bir şey midir?
Bizim bu buraya bu, e, e, şey bu.
Özgü bir şey. Ne denir bu enginara? Enginar mı? Başka bir isim var mı?
Enginar.
Enginar. Kıbrıs'ta bunu e, bu şekilde, şu şekilde dolma yapıyorlar. İçine yapıyorlar da ondan sordum. Burada demek yok oldu.
Burada da var.
Burada da mı var?
İsteyen her türlü yapar. Çanağını yapar, dolmasını yapar, yemeğini yapar.
Var. Evet, geldik yine bir filmimizin sonuna. Filmimi beğendiyseniz beğendim tuşuna basmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki filmde görüşmek üzere. Hoşça kalın, ışığı takipte kalın.